Bu video İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği iki bin yirmi yılı bitirme çalışması sunumudur. Proje ekibi üyelerimiz Sefa Mert Kaya, Hasan Gözüm, Enes Özdemir, Muhammed Yusuf Kolcuk ve Resul Özel'dir. Danışman hocamız ise Doktor Öğretim Üyesi Gökhan Erdemir'dir.
Ben Sefa Mert Kaya.
Ben Hasan Gözüm.
Projenin konusu sürü halinde birbirini takip eden insansız robotların formasyon kontrol ve takip algoritmaları kullanarak hareket sağlayabilecek bir geliştirme yapılmasıdır. Projenin son aşamasında V formasyon sistemi kullanılmıştır. Düzgün yıldız formasyon şekli geliştirme aşamalarında denenmiştir. Günümüzde insansız robotlar gözetleme, keşif, imha gibi askeri ara amaçlar, taşımacılık, zirai ilaçlama, kamera çekimi ve yangın söndürmeye kadar birçok alanda etkinlik göstermektedir. Gün geçtikçe artan dünya nüfusu, bahsi geçen insansız robotların etkinlik gösterdiği alanlarda yeni sorunları da beraberinde getirmektedir. Sürü insansız robot fikri ve bu fikirde ortaya konmuş projeler bahsi geçen sorunlar için ortak bir çözüm havuzu oluşturabilir. Yüksek çözüm olanakları ve alansal kabiliyetin sınırlarının geniş olmasından ötürü seçtiğimiz sürü insansız robot projesinin bu alanlarda etkinlik göstermesi amaçlanmaktadır. İnsansız sürü robot projesi başarıya ulaştığı takdirde var olan ve mevcut tekil robotlar ile çözülmesi mümkün olmayan veya çözümün yetersiz kaldığı noktalarda alansal kabiliyetinin hava ve kara olduğu insansız sürü robot projesi yeterli ve verimli sonuçlar ortaya koyacaktır.
Projede R O S geliştirme ortamını kullandık. R O S yani Robot İşletim Sistemi, robot yazılımı geliştirmek için kullanılan popüler bir uygulamadır. R O S platformunda genellikle iki programlama dili kullanılıyor. Biri C plus plus, diğeri ise Python. TurtleBot kısmında bu ikisinde de oldukça fazla kaynak bulunuyor. Kullanım kolaylığı ve sağladığı esneklikten dolayı çoğunlukla Python kullanarak geliştirmeye çalıştık. Drone kısmına baktığımızda da kaynak eksikliğinden dolayı, e, yani kaynağımız sadece C plus plus üzerinde olduğu için C plus plus kullanarak hibrit bir, e, geliştirme ortamını, e, tasarladık. E, projede üç boyutlu simülasyon ortamı içinde Gazebo uygulamasını kullandık. Projenin ilk adımı olarak tek bir robota iki boyutlu simülasyon ortamında sinüs dalgası, kare ve daire şekilleri çizdirilerek hareket sağlanmıştır. Videonun bu kısmı hızlandırılacaktır.
Şimdi e, Mother Robot kare şeklini çizerken e, iki tane child robotumuz Mother Robot'un arkasında V şeklinde formasyon hareketi yapacaklar. Bu hareketi e, child robotlar sinüs otuz ve eksi sinüs otuz derecelerini alarak Mother Robot'un açısal hızını yapıyorlar.
Projemizin son adımı ise üç boyutlu simülasyon ortamı sağlayan Gazebo'ya geçmek. Burada hibrit sürü hedefimiz için ortama drone ekledik. İki boyutlu ortamda V formasyonunu yapan iki adet robotun yanı sıra lideri takip eden drone'u da simülasyona ekledik. Burada drone'umuz var. Burada da o iki, iki boyutlu ortamdaki kullandığımız turtle botların üç boyutlu hali var. Şimdi simülasyonu başlatacağım. Şu anki hedefimiz başlangıçta biz şu noktaya dokuza dokuz noktasına gitmesini istedik. Ondan sonra sıfıra sıfır noktasına tekrar geliyor. Ve bu şekilde programın nasıl işlediğini göstermek istiyoruz. Burada drone direkt e, lideri takip ediyor zaten. Diğerleri de aynı şekilde V formasyonunu sağlayarak. Projeyi genişletmek amacıyla istersek birden fazla drone da ekleyebiliriz. Hatta bu dronlar da kendi aralarında lideri takip ederek formasyon sağlayabilirler. İstersek birden fazla takip eden robot da ekleyebiliriz. Hatta e, formasyon seviyesini de arttırabiliriz.